Merhabalar, elektrik enerjisinin dönüşümü konusuyla ilgili yeni nesil testimizi sizlerle birlikte çözeceğiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Elektrik enerjisi üreten santralleri güç santrali denir. Bazı öğrenciler güç santralleri hakkında yaptıkları araştırmalar sonucunda aşağıdaki bilgileri elde etmişler. Eylül, bu santrallerde yer altındaki magmaya kadar sızarak ısınan suların yeryüzüne çıkarak buhar gücüyle türbinleri çalıştırması ile elektrik enerjisi üretilir. Bu santrallerde yenilenebilir enerji kaynağı kullanılır. Bakın bu yer altından gelen sıcak sudan bahsediyor bize, jeotermal santral. O zaman bize soru kökünde de şunu söylemiş. Hangi santral hakkında araştırma yapmamış diyor. Jeotermali götürdüm. Bu santrallerde atomun çekirdeğinde bulunan çok yüksek miktardaki enerji ile su buharlaştırılır ve elde edilen buhar gücü türbinleri çalıştırarak elektrik enerjisi üretir. Bu santrallerde yenilenemez enerji kaynağı kullanılır. Bakın atom çekirdeğinden, yani burada radyoaktif bir maddeden bize bahsediyor. Dolayısıyla bu da nükleer enerji gitti. Nükleer santrali eledim. Bu santrallerde fosil yakıtların yakılması sonucunda elde edilen ısı enerjisi yardımıyla su buharlaştırılır. Buhar basıncı ile türbinler çalıştırılarak elektrik enerjisi üretilir. Bu santrallerde yenilenemez enerji kaynağı kullanılır diyor. Bakın bu da fosil yakıtlardan bahsettiği için termik santrallerdir. Götürdüm. O zaman burada hidroelektrik santrali ile ilgili bir bilgi yok. Enerji üretimi verimliliği ve çevre sorunsalı konulu bir sempozyumda termik santrallerle ilgili aşağıdaki bilgiler bize verilmiş. Termik santraller fosil yakıt kullanılarak elektrik üretimi yapan santrallerdir. Bu santrallerde buhar basıncından faydalanarak türbinler döndürülür ve bu hareket jeneratörlerde elektrik enerjisine çevrilir. Ülkemizin elektrik enerjisinin büyük bir kısmı bu santraller yardımıyla karşılanmaktadır. Bu santrallerin avantajları: ülkemizde termik santraller genellikle kömürle çalıştığından kömürün yer altından çıkartılabileceği bölgelerde ve taşınabildiği her bölgede kurulabilir. Bu santrallerin dezavantajları: bu santrallerde üretim sırasında doğaya salınan gazlar insan sağlığını tehdit etmekte ve küresel ısınmaya neden olabilmektedir. Salınan gazlar nedeniyle asit yağmurları oluşabilmekte, çevredeki tarım alanlarının, su kaynaklarının ve bitki örtüsünün yok olmasına neden olabilmektedir diyor. Sunum için dinleyicilerin hazırladığı sorulardan bazıları bize aşağıda verilmiş. Sunumu dikkatle dinleyen dinleyicilerin yukarıdaki sorulardan hangilerini sormalarına gerek kalmamıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım, termik santrallerin çalışma prensibi nasıldır? Dönüşüm nasıl gerçekleşmektedir? Evet, yukarıda nasıl elektrik enerjisi elde edildiğini, türbinlerin nasıl hareket ettiğini ve jeneratörlerin de bunu elektriğe çevirdiği söylenmiş. Yani yukarıda bununla ilgili bilgi var.
Termik santrallerin bulunduğu bölge için zararları nelerdir diyor. Şimdi insan sağlığı ve salınan gazların sera etkisine neden olması, suyu kirletmesi, tarımın verimini düşürmesi, yukarıda bunlardan bahsetmiş. Termik santraller her bölgede kurulabilir mi? Kurulum için hangi şartlar gerekli? Kömürün çıkartıldığı ya da kömürün nakil edilmesi, ulaşımının kolay olduğu yerlerde kurulabileceğini söylemiş. Ülkemizde kurulu termik santral yoğunluğu hangi bölgemizde daha fazladır diyor. Bakın bölgesel olarak hangi bölgede daha yoğun olarak kurulduğu ile ilgili yukarıda herhangi bir bilgi bize vermemiş. O zaman bunu götür. İlk 3 soruyla ilgili zaten yukarıda bilgi mevcut. Evlerimizdeki teknolojik aletlerin sayısı her geçen gün artıyor. Hayatımızın olmazsa olmazı haline gelen elektronik aletleri çalıştırmak için kullandığımız enerji ise sandığımız kadar sınırsız değil. Bu nedenle enerji kullanımında tasarruflu olmak geleceğimiz için çok önemli. Aşağıda tasarruf etmek için dikkat edilmesi gereken bazı durumlar bize verilmiş. Yukarıda elektrik tasarrufu ile ilgili verilen bilgilerden yola çıkılarak yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Elektronik bir cihaz alırken enerji verimliliği A, A+, A++ ya da A+++ cihazları tercih etmeliyiz. Buzdolabımızı güneş alan bir yere veya radyatör, fırın gibi ısı kaynaklarının yanına koymamamızdan bahsediyor. Buzdolabı dışarıdan ısı aldıkça içini soğutması zorlaşır ve elektrik tüketimi artar. Yemek pişirirken fırının kapağını gerektiğinden fazla açmayın. Kapak her açılışında fırının sıcaklığı 25-30 derece arasında düşüyor ve tekrar bu sıcaklığa ulaşabilmek için daha fazla enerji harcaması gerekiyor. Çamaşırlarınızı yıkarken makineyi tam kapasite çalıştırdığınızdan emin olun. Yani tam dolmadan çalıştırmayın diyor. Bakalım yanlışı arıyoruz. Elektronik alet alırken A sınıfı aletler seçmek faturamızın daha düşük gelmesini sağlar. Doğru. Bu sayede zaten elektrik parasını ödediğimiz, yani buradan yaptığımız tasarrufla belirli bir süreden sonra bu aradaki farkı amorti ediyoruz. Buzdolabı ile fırın gibi ısıtıcı araçların yan yana olması ısı alışverişi nedeniyle tasarrufu sağlar. Hayır, aksine enerji sarfiyatını arttırır. Dursun kenarda. Yemek pişirme esnasında fırın kapağının sürekli kapalı olması tasarruf sağlar. Evet, olabildiğince az açman gerekiyor. Çamaşır makinesini tam dolu halde çalıştırmak elektrik ve su tasarrufu sağlar. Doğru. Diğerlerini de eleyip emin olduk. Cevabımız B. Eylül iletken bakır tel, pil, termometre, kap ve bir miktar su kullanarak aşağıdaki düzeneği oluşturuyor. Düzeneği bir süre çalıştırıyor ve suyun sıcaklığını kaydediyor. Düzenekle ilgili öğrenciler aşağıdaki çıkarımları yapıyor. Hangi öğrencinin düzenekle ilgili yaptığı çıkarımlar doğrudur diye bana sormuş. Hemen bakalım.
Bakır tel üzerinden geçen akım arttırılırsa termometredeki değer de artar. Şimdi buradaki düzenekte pilden bir akım geçiyor ve bu akım, daha doğrusu pilden bir akım üretiyoruz. Bu akım telin üzerinden geçiyor ve telin üzerinden geçerken buradaki direncin etkisiyle birlikte tel ısınıyor ve etrafına ısı vererek suyu ısıtıyor. Termometrede suyun sıcaklığını bize ölçüyor. Ben buradan geçen akım miktarını arttırırsam telin üzerinden geçen akım arttığı için burada dışarıya verdiği ısı miktarı da artar. Bu da termometrenin değerini arttırır. Beherdeki suyun sıcaklığının daha çabuk artması için iki pil kullanılabilir. Evet, enerji kaynağını iki katına çıkartırsam dolayısıyla buradan geçen akım da iki katına çıkacak ve daha kısa sürede su ısınacak. Bakır tel yerine alüminyum tel kullanılırsa termometredeki değerde bir değişiklik olmaz. Hayır, bakın burada her maddenin elektriksel iletkenliği birbirinden farklıdır. Yani burada elektrik akımına karşı gösterdiği dirençler birbirinden farklı olduğu için buradaki ısınma miktarları da birbirinden farklı olacak. Dolayısıyla yanlış. Bu etkinlik elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümüne örnek olarak verilebilir diyor. Evet, elektrik akımı ne yapıyor burada telden geçerken? Isı enerjisine dönüşüyor. Doğru. O zaman burada Zehra hariç 3'ü. Bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.